Tarihler yirmi sekiz Şubat iki bin on beşi gösterirken Dolmabahçe Sarayı önemli bir ana tanıklık ediyordu. Devlet heyeti ve H D P'li milletvekillerinden oluşan İmralı Heyeti, Türkiye'de toplumsal barışın sağlanması ve Kürt sorununun çözümünde önemli bir aşama olacak mutabakat metnini açıklamak üzere bir araya geldi. yedi yıl önce tam da yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedide yaşanan postmodern darbenin yıl dönümünde açıklanan mutabakat metni, Türkiye tarihindeki en önemli demokratikleşme adımlarından biri olabilirdi. Ancak masanın tek taraflı olarak hükümet tarafından devrilmesiyle bu fırsat kaçırılmış oldu. Böylesine ileri bir aşamaya gelinmişken ne oldu da masa devrildi ve yeniden çatışmalı süreç başladı? Dolmabahçe görüşmesini hazırlayan koşulları anlamak için biraz geriye gitmek gerekiyor. iki bin dokuz yılının Mart ayında on birinci Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün söylediği Kürt sorunu ile ilgili önümüzdeki günlerde çok iyi şeyler olacak sözlerini P K K lideri Abdullah Öcalan'ın tek taraflı ateşkes çağrısı izledi. K C K on üç Nisan'da tek taraflı ateşkes kararı aldığını açıkladı. on dört Nisan iki bin dokuzda K C K operasyonları adı altında aralarında Kürt siyasetçiler ve belediye başkanlarının da bulunduğu yüzlerce kişi tutuklanarak cezaevine konuldu. Gözaltı sırasında basına servis edilen fotoğraflar uzun süre hafızalardan silinmedi. Ekim ayında Öcalan'ın çağrısıyla Kandil ve Mahmur kampından gelen Barış Grubu üyeleri çözüm umutlarını arttırdı. Anayasa Mahkemesi'nin iki bin dokuzda Demokratik Toplum Partisi için oy birliğiyle kapatma kararı vermesi önemli bir kırılma noktası oldu. Eş Genel Başkanlar Ahmet Türk ve Aysel Tuğluk'un milletvekillikleri düşürüldü. Barış Grubu üyeleri de yargı kıskacına alınarak ağır cezalara çarptırıldı. iki bin on bir yılı Kürt siyasetçilere, gazetecilere ve avukatlara dönük yapılan operasyonlarla geçti. Aralarında Öcalan'ın avukatlarının da bulunduğu yüzlerce kişi gözaltına alınarak tutuklandı. yirmi yedi Temmuz iki bin on bir tarihinden itibaren Öcalan'ın avukatları ile görüşmesine izin verilmedi. iki bin on bir yılı Eylül ayında Norveç'in başkenti Oslo'da MİT yetkilileri ile P K K üyeleri arasında yapılan bir görüşmeye ait olduğu iddia edilen ses kaydı internette yayınlandı. Ses kayıtlarının yayınlanmasının ardından çözüm süreci askıya alınırken çatışmalar yeniden şiddetlendi. Aralık ayının son günlerinde Kürtleri ve demokratik kamuoyunu derinden sarsacak bir olay yaşandı. yirmi sekiz Aralık'ta T S K'ya ait savaş uçakları Roboski'de sınır ticareti yapan köylüleri vurdu. Bombardıman sonucu on yedisi çocuk otuz dört kişi yaşamını yitirdi. iki bin on iki yılı da Kürt siyasetçilere dönük operasyonlar ve tutuklama furyasıyla başladı. Bu dönemde devlet içindeki çatlaklar da gün yüzüne çıktı. Uzun yıllar birlikte ülkeyi yöneten A K P ile Gülen cemaati arasındaki gerilim artık kamuoyu önünde yaşanmaya başladı.
yedi Şubat'ta MİT Müsteşarı Hakan Fidan ve bazı MİT görevlilerinin ifadeye çağrılması devlet içerisindeki iktidar mücadelesini gözler önüne serdi. Yeniden başlayan çatışmalı süreç sonbahara kadar devam ederken on iki Eylül'de cezaevinde bulunan Kürt siyasi tutuklular Öcalan üzerindeki tecridin kaldırılması için açlık grevine başladı. Öcalan'ın çağrısıyla açlık grevleri altmış sekizinci günde sona erdi. Uzun bir aradan sonra görüşmenin gerçekleşmesi çözüm umutlarını yeniden canlandırdı. Böylelikle Dolmabahçe mutabakatına gidecek olan süreç de başlamış oldu. MİT görevlilerinin Öcalan ile yaptıkları görüşmeleri H D P heyetinin İmralı ziyaretleri izledi. üç Ocak iki bin on üçte Ahmet Türk ve B D P milletvekili Ayla Akat Ata İmralı'ya giderek Öcalan'la görüştü. Böylece avukat ve aile görüşmelerinin dışında Kürt siyasetçiler tarafından İmralı'ya ilk ziyaret gerçekleşmiş oldu. dokuz Ocak'ta P K K'nin kurucularından Sakine Cansız ile Kürt aktivistler Fidan Doğan ve Leyla Şaylemez'in daha sonra MİT'le bağlantısı ortaya çıkan Ömer Güney tarafından Paris'te öldürülmesi şok etkisi yarattı. Mart ayında gözler Öcalan tarafından kaleme alınan ve Nevroz kutlamasında okunacak olan mektuba çevrildi. Yüz binler alanlarda, milyonlar ise ekranlarda bir tarihe tanıklık ediyordu. yirmi bir Mart günü Diyarbakır'daki Nevroz kutlamasında Kürtçe ve Türkçe olarak okunan mektupta silah değil siyaset öne çıkıyor diyen Öcalan şu çağrıyı yaptı.
Artık silahlar sussun, fikirler konuşsun noktasına geldik. Ben bu çağrıma kulak veren milyonların şahitliğinde diyorum ki artık yeni bir dönem başlıyor. Silah değil, siyaset öne çıkıyor. Yine diyorum ki artık silahlı unsurlarımızın sınır ötesine çekilmesi aşamasına gelinmiştir.
Mektup ile birlikte yeni bir çatışmasızlık süreci başladı. P K K'de yapılan açıklamalara uyarak Türkiye sınırları içerisinde bulunan silahlı güçlerini kademeli olarak sınır dışına çıkarmaya başlayacağını duyurdu. Nisan ayının ilk haftasında Akil İnsanlar Heyeti kuruldu ve bir gün sonra Erdoğan heyetle toplantı gerçekleştirdi. Kürt tarafı acil olarak başta cezaevlerinde bulunan hasta tutukluların serbest bırakılması, karakol ve kalekol yapımlarının durdurulması ve askeri amaçlara hizmet edecek barajlara son verilmesi gibi bazı somut taleplerde bulunurken, Başbakan Erdoğan tarafından açıklanan demokratikleşme paketi memnuniyet yaratmadı.
iki bin on dört yılının Ocak ayından itibaren Öcalan'ın ve devlet yetkililerinin mesajlarını iletmek için Kürt siyasetçilerin Kandil ziyaretleri başladı. Tarihler yirmi bir Mart'ı gösterdiğinde gözler bir kez daha Öcalan tarafından gönderilen mektuba çevrildi.
Önümüzde en yakıcı bir şekilde cevap bekleyen şey birbirini tekrarlayan darbelerle mi yoksa tam ve radikal bir demokrasiyle mi yola devam edeceğiz? Şu ana kadar yürütülen bir diyalog süreciydi ve önemliydi. Gel gelelim, diyalog süreçleri önemli olmakla birlikte bir bağlayıcılık içermezler. Bundan dolayı da kalıcı bir barış için asla yeterli bir güvence oluşturamazlar. Gelinen noktada müzakere sistematiği için yasal bir çerçeve kaçınılmaz olmuştur.
IŞİD'in Ekim ayında Kobani'yi kuşatması ve devletin bu duruma olan yaklaşımı iplerin gerilmesine neden oldu. Erdoğan'ın Suriye'ye dair tutumunda bir değişiklik göstermediği bilgisinin aktarılması üzerine Öcalan, Kuzey ve Doğu Suriye'nin kendisi için kırmızı çizgi olduğunun Erdoğan'a iletilmesini istedi. Erdoğan'ın yedi Ekim iki bin on dörtte Antep'te yaptığı konuşmada sarf ettiği şu sözler protestoların dozunu da arttırdı.
Şu anda Aynül Arap da diğer adıyla Kobani'de buyurun düştü, düşüyor.
altı sekiz Ekim Türkiye genelinde büyük protestolara sahne oldu. Kobani'deki IŞİD kuşatmasına karşı yapılan protestolarda kırk altı kişi yaşamını yitirdi. altı yüz seksen iki kişi yaralandı ve üç yüz yirmi üç kişi tutuklandı. otuz Ekim iki bin on dörtte gerçekleşen M G K toplantısında kararlaştırılan çöktürme planının adım adım devreye konulduğu ise sonradan anlaşıldı. iki bin on beş yılının ilk ayında görüşmeler yeniden hız kazandı. Kürt siyasetçilerden oluşan heyet bir yandan İmralı'ya gidiyor, diğer yandan Kandil'e ziyaretler gerçekleştirerek P K K yöneticileriyle görüşmeler yapıyordu. Müzakere heyetinin kurulması, İmralı'da sekreterya oluşturulması ve müzakere sırasında denetleme görevi yapacak izleme heyetinin belirlenmesi acilen yapılması gereken hususlar olarak belirlendi. Ancak tartışmaların odağı önce silah mı bırakılacağı yoksa demokratikleşme adımları mı atılacağı konusu oldu. Şubat ayında IŞİD tehdidi altındaki Süleyman Şah Türbesi, P Y D'nin denetimi altındaki Eşme köyüne taşındı. Öcalan görüşmelerde Eşme ruhunun önemine sıklıkla vurgu yaptı.
Dolmabahçe Mutabakatı yirmi sekiz Şubat günü Dolmabahçe'deki Başbakanlık Ofisi'nde kamuoyuna duyuruldu. Açıklamaya dönemin A K P Grup Başkan Vekili Mahir Ünal, İçişleri Bakanı Efkan Ala, Başbakan Yardımcısı Yalçın Akdoğan, Kamu Güvenliği Müsteşarı Muhammed Dervişoğlu ile İmralı heyetinden Sırrı Süreyya Önder, Pervin Buldan ve İdris Baluken katıldı. Oturma planının Erdoğan tarafından bir A dört kağıdına çizilerek Efkan Ala'ya verildiği belirtildi. H D P heyeti adına konuşan Sırrı Süreyya Önder, zaman zaman aksamalar ve kırılmalarla yürütülen diyalog sürecinin resmi, ciddi ve sorumlu bir aşamaya geldiğini söyledi. Önder, süreçte gelinen aşamaya ilişkin Öcalan'ın temel belirlemesini okudu. Öcalan şunları dile getiriyordu.
Bu otuz yıllık çatışma sürecini kalıcı barışa götürürken demokratik bir çözüme ulaşmak temel hedefimizdir. Asgari müştereğin sağlandığı ilkelerde, silahlı mücadeleyi bırakma temelinde stratejik ve tarihi kararı vermek için P K K'yi bahar aylarında olağanüstü kongreyi toplamaya davet ediyorum. Bu davet silahlı mücadelenin yerini demokratik siyasetin almasına yönelik tarihi bir niyet beyanıdır.
Önder, Öcalan'ın mesajının ardından on maddelik mutabakat metnini okudu.
bir. Demokratik siyaset tanımı ve içeriği. iki. Demokratik çözümün ulusal ve yerel boyutlarının tanımlanması. üç. Özgür vatandaşlığın yasal ve demokratik güvenceleri. dört. Demokratik siyasetin devlet ve toplumla ilişkisi ve bunun kurumsallaşmasına dönük başlıklar. beş. Çözüm sürecinin sosyoekonomik boyutları. altı. Çözüm sürecinde demokrasi güvenlik ilişkisinin kamu düzenini ve özgürlükleri koruyacak şekilde ele alınması. yedi. Kadın, kültür ve ekolojik sorunların yasal çözümleri ve güvenceleri. sekiz. Kimlik kavramı, tanımı ve tanınmasına dönük çoğulcu demokratik anlayışın geliştirilmesi. dokuz. Demokratik cumhuriyet, ortak vatan ve milletin demokratik ölçütlerle tanımlanması, çoğulcu demokratik sistem içerisinde yasal ve anayasal güvencelere kavuşturulması.
on. Bütün bu demokratik hamle ve dönüşümleri içselleştirmeyi hedefleyen yeni bir anayasa.
H D P heyeti adına konuşan Önder, tüm bu hususlarda beklenen tarihi gelişmelerin hayata geçebilmesi için tahkim edilmiş bir çatışmasızlığın elzem olduğunu dile getirdi. Ardından söz alan Yalçın Akdoğan ise silahların devre dışı kalmasının demokratik gelişime hız katacağını söyleyerek milletimizin hayır duası ve desteğiyle süreci nihai sonuca ulaştırmakta kararlıyız dedi. İmzalanan mutabakata dair aynı gün Erdoğan'dan silahların bırakılması çağrısı bizler için çok önemli bir beklentiydi. Hasretle beklediğimiz bir çağrıdır açıklaması geldi. on dokuz Mart'ta H D P ve devlet heyetleri İmralı'da Öcalan'la yeniden bir araya geldi. Bu görüşmede bir sonraki görüşmeye izleme kurulunun da katılması kararlaştırıldı. Böylece resmi müzakerelere başlanacak ve Öcalan P K K'ye kongre çağrısı yapacaktı. Bu görüşmeden iki gün sonra Diyarbakır Nevroz'unda gözler Öcalan'dan gelen mektuba çevrildi. İmralı heyeti tarafından okunan mektupta Öcalan şunları kaydetmişti.
Deklarasyon gereği ilkelerde mutabakat oluşmasıyla birlikte P K K'nin Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı yaklaşık kırk yıldır yürüttüğü silahlı olan mücadeleyi sonlandırmak ve yeni dönemin ruhuna uygun siyasal ve toplumsal strateji ve taktiklerini belirlemek için bir kongre yapmalarını gerekli ve tarihi görmekteyim. Umarım ilkesel mutabakata en kısa sürede varıp parlamento üyeleri ve izleme heyetinden teşkil edilen bir hakikat ve yüzleşme komisyonundan geçerek bu kongreyi başarıyla realize etme durumunu yaşarız.
Nevroz'dan bir gün sonra Erdoğan'dan kaygıları artıracak bir açıklama geldi. Dolmabahçe görüşmesini yanlış bulduğunu söyleyen Erdoğan, İmralı'ya bir izleme heyeti gitmesi fikrini felaket ve tehlikeli bir adım olarak değerlendirdi. yedi Haziran iki bin on beş seçimlerine giden süreçte yaşananlar kırılma yarattı. H D P'nin Mersin ve Adana il binalarına bombalı saldırılar gerçekleştirildi. H D P'nin beş Haziran'da Diyarbakır'da istasyon meydanındaki mitingine IŞİD tarafından bombalı saldırı düzenlendi. Saldırıda dört kişi yaşamını yitirdi. Tüm saldırılara rağmen H D P yedi Haziran seçimlerinde yüzde on üç nokta bir oy alarak seksen milletvekili çıkardı. Ancak mecliste oluşan aritmetikten kaynaklı A K P tek başına iktidar olma şansını yitirmişti. Mevcut tablo ile başkanlık sistemine de geçilemeyeceği görülmüş oldu.
Durumdan memnun olmayan A K P'nin bir Kasım tarihine erken seçim kararı almasıyla ülkede sert bir iklim yaşanmaya başladı. Türkiye genelinde yüzlerce noktada H D P'nin parti binalarına ve Kürt esnafa ait iş yerlerine dönük ırkçı saldırılar gerçekleştirildi. yirmi Temmuz'da Urfa'nın Suruç ilçesinde IŞİD tarafından canlı bomba saldırısı düzenlendi. Saldırıda otuz üç kişi yaşamını yitirdi. yirmi iki Temmuz'da Ceylanpınar'da gerçekleştirilen şaibeli saldırıda iki polis yaşamını yitirdi. Bu olay hükümet tarafından sürecin bitirilmesinin gerekçesi sayıldı ve yeniden çatışmalı sürece dönüşün zemini yapıldı. on Ekim tarihinde ise Ankara Gar Meydanı'nda gerçekleştirilmek istenen barış mitingine IŞİD tarafından canlı bomba saldırısı düzenlendi. yüz üç kişi yaşamını yitirirken yüzlerce kişi de yaralandı. bir Kasım seçimlerine korku ikliminde gidilirken çözüm süreci de noktalanmış oldu. Kürt kentlerinde büyük yıkıma yol açan savaş, darbe mekaniğini de devreye geçirmiş oldu. Çatışmalarla başlayan fiili OHAL uygulaması on beş Temmuz darbe girişimiyle resmiyet kazandı. iki bin on sekizde kaldırılmış olsa da fiili olarak OHAL hala varlığını sürdürüyor.